Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz okulumuza elimizde olmayan sebeplerden dolayı kısa bir ara verdik. Ee, bu nedenle ben de hem konuları unutmayalım hem de kısa tekrarlar yapalım diye sizler için bir fasikül hazırladım. Fasikülümüz kırtasiyemizde. Oradan satın alabilirsiniz. Ee, dilerseniz buradan da bir kayıt oluşturmak istedim. Sizler de bu kayıtları izleyerek hem fasikülü daha iyi anlayabilir hem de birlikte etkileşim halinde olabiliriz diye düşündüm. Şimdi e, bugünkü konumuz anlatım biçimleri. Dört tane anlatım biçimimiz var çocuklar. Fakat önce anlatım biçimi ne demek ona bakalım. Anlatım biçimi bir konuyla ilgili duygu ve düşüncelerimizi ya da fikirlerimizi yazarken kullandığımız yöntemler biçimidir. Diyelim ki bir konuyla ilgili yazı yazıyorsunuz. Bu yazıda eğer bilgi verirseniz açıklama anlamında kullanmış olursunuz. Tartışma yapabilirsiniz, karşı çıkabilirsiniz insanların fikirlerine, kendi fikirlerinizi öne sürebilirsiniz. Ee, öyküleme yapabilirsiniz, ee, hikaye gibi anlatabilirsiniz, betimleme yapabilirsiniz, tarif edebilirsiniz. Şimdi dört tane anlatım biçimimiz var. Bunlar açıklama, tartışma, öyküleme, betimleme. Ben şu şekilde bir artı üzerinden anlatıyorum ki daha böyle e, görsel olarak zihninize oturmasını istiyorum. Açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Dört anlatım biçimimiz var. Ee, ilki açıklama. Açıklamadan başlayayım. Diyelim ki bir konuyla ilgili bir yazı var. Bu yazıda içerisinde bilgiler verilmiş, tanımlamalar yapılmış ve size bir şeyler anlatmaya çalışıyorsa bu paragrafımız açıklama paragrafıdır. Dikkat! Açıklama paragraflarında kesinlikle bilgi vermek amaçlıdır. Bir konuyla ilgili, bir durumla ilgili bilgi verilir. Bu bilgiler nesnel ya da öznel olabilir. Örnek üzerinden gidelim. İnsanın en önemli buluşu yazıdır. Çünkü yazı, çünkü söz geçici, yazı kalıcıdır. İnsanlar yazı sayesinde dün ile bugün arasında köprü kurar. Her türlü gelişmeleri, duyguları, düşünceleri yazıyla ölümsüzleştirir. Bizler de bu yazılı metinleri okuyarak olaylardan, deneyimlerden, gelişmelerden, düşüncelerden bilgileniriz. Şimdi bu paragrafın konusunda yazı ile ilgili bilgi vermiş. Yazı nedir? Ee, yazı ne işe yarar? İnsanlar arasında nasıl bir iletişim kurmayı sağlar şeklinde e, bilgilerini vermiş ve bu bilgileri verirken karşımdakine bir şeyler anlatmaya çalışmış. İşte bu anlattığı paragrafım benim açıklama paragrafıma giriyor gençler. Peki ikincisi nedir? İkincisi tartışma. Tartışma.
Birisiyle karşılıklı tartıştığınızı düşünün. O size bir şeyler anlatır. Siz onun düşüncelerini kabul etmez, kendi düşüncelerinizi anlatmaya çalışırsınız. İşte tartışma paragrafı da tam bu şekilde. Karşımda sanki biri varmış gibi düşüncelerimi anlatıyorum. Diyorum ki senin düşüncelerini kabul edebilirim ya da etmeyebilirim. Ama bak asıl benim düşüncem de bu. Yani sanki kendi düşüncemi kabul ettirmeye çalışıyorum. Bir konu hakkında da düşüncelerimi söylüyorum dedik. Peki örnek üzerinden gidelim. Doğrudur. Şiir, şairin şiirine karışılmaz. Ne var ki dil bir toplumun içinde yaşayan insanların anlaşma ihtiyacından doğmuştur. Şimdi bakın buraya bakın. Doğrudur, şairin diline karışılmaz. Şimdi karşımdaki birinin düşüncesi var. Şairin diline karışılmaz. Ben bu düşünceyi doğrudur diyorum, onaylıyorum ama ne var ki diyorum. Ne var ki demek ne demek gençler? Ne var ki? Yani ben bunu aslında onaylamıyorum, karşı çıkıyorum. Çünkü benim düşünceme göre böyle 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 diyorum. Karşımdaki bir insanın düşüncesi var ve ben bu düşünceye karşı çıkıyorum. Bunun adı tartışma paragrafıdır. Açıklama ve tartışma. Gelelim öyküleme ve betimlemeye. Öyküleme ve betimleme birbirine çok karıştırılır, birbirlerini tamamlayıcı anlatım biçimidir. Öykülemede adı üzerinde öykü, hikaye. Hikaye gibi anlatma esastır. Hikayelerde neler olur? Yer, zaman, olay, karakterler olur değil mi? İşte bu karakterler bizim e, öyküleme paragrafının anahtar öğeleridir. Hepsinin olmak zorunda mı hocam? Hayır, hepsi olmak zorunda değil ama bunlardan biri, ikisi olduğu sürece orada bir öyküleme paragrafı vardır. Öykülemeyi ben bir hareketli videoya benzetiyorum. Nasıl ki videolar kendi kendine hareket halinde olursa öyküleme paragrafı da bir hareketlilik vardır. Paragrafta bir hareketlilik esastır. Mesela İstanbul sokaklarında el ayak çekilmişti. Sabah şans eseri önünden geçen bir arabayı çevirdi. Karanlık sokaklarda evi arayıp bulması epey zaman aldı. Sonunda yorgun bir halde eve vardı. Kapıyı her zamanki asık yüzüyle açan annesi e, ifadesi hiç değişmeyen gözlerle uzun uzun yüzüne baktı. Elinden tutup yavaşça içeri çekti. Şimdi burada bir yer var. İstanbul sokakları değil mi? Evet. Bir zaman var. Karanlık sokak dediğine göre sabah saatleri ya da akşam saatleri olabilir. Değil mi? Anne demiş ve karakter var. Anne ve bu olayın başından geçen kişi var. Karakterlerimiz var. Bir olay var. Eve gelmesi. Kısacası burada bir yer, zaman, kişi olaylarımız var.
Aynı zamanda bir hareketlilik var mı? İçeri çekmesi, arabayı çevirmesi, değil mi? Bunlar bir hareketlilik esası olduğu için öyküleme paragrafı diyoruz. Tekrar ediyorum, öyküleme paragrafında yer, olay, zaman, kişi ve hareketlilik esastır. Peki betimleme paragrafına bakalım. Betimleme ne demek? Betimleme tarif etmektir çocuklar. Bir durumu ya da bir kişiyi iç özellikleri, dış özellikleri, karakter özellikleri anlamında tarif ettiğimiz paragraflar betimleme paragrafıdır. Siz bu adamı tarif ederken nasıl tarif edebilirsiniz? Saç rengini, boyunu, değil mi? Karakteristik özelliğini mesela dersiniz ki siyah saç, uzun boy, kısa pantolon şeklinde bol bol sıfatları kullandık değil mi? Betimleme paragraflarında tarif ediyoruz ve bol bol sıfatları kullanıyoruz. Peki betimleme paragrafını öykülemeden ayıran noktaya geldim. Bet, öykülemede bir hareketlilik esas, betimlemede tarif esas. Öykülemede hareketli bir video, betimlemede bir resim tarif ediyorum sanki. Hareketli olmak zorunda değil. Sadece zihnimde canlandırmam gerek. Örneğin okalım, okuyalım. Bineceği at, yelesi kuyruğu siyah, sağ ön bacağında beyaz bir lekesi olan, güneşte kısa tüyleri parlayan, sütlü kahverengi renginde bin altınlık heybetli bir İngiliz kısraydı ki... Neyse, devam ediyor. Şimdi bakın buraya. Burada bir atı tarif ettim mi arkadaşlar? Evet, atın kuyruğunu anlattım. Ee, üzerinde beyaz, e, bacağında bir beyaz lekesinin olduğundan bahsettim ve sütlü kahverengi olduğundan bahsettim. Demek oluyor ki burada ben diyebilirim ki burada bir e, resim canlandırdım mı zihninizde? Mesela gözünüzü kapattığınızda bu atı tarif edebilirsiniz siz. İşte tarif ettiğiniz bu paragraf betimleme paragrafıdır diyoruz. Demek ki neymiş? Açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Dört tane anlatım biçimimiz var. Açıklama bilgi veriyor, tartışma karşı çıkıyor, öykülemede hikaye gibi yer zaman olay, betimlemede tarif ediyor, resim gibi düşünebiliriz. Evet, konumuz burada bitti.